Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso ve Euro Grubu Başkanı Jean-Claude Juncker geçtiğimiz hafta yaptıkları açıklamalarla Yunanistan'ın kurtarılması ve Euro grubunda kalmasının gerekliliğinin altını çizmişti.
Privilege to deliver the first State of the Union address.
Başta ekonomi uzmanları olmak üzere siyasetçiler ve vatandaşlardan yükselen genel kanaat ise Yunanistan'ın artık iflastan kurtulamayacağı yönünde. Yolsuzluk ve israfın borç batağına sürüklediği Yunanistan'da vatandaşlar tasarruf tedbirlerine isyan etmeye devam ediyor. Büyük bankaların yetkilileri ve siyasilerden yapılan açıklamalar artık iflas sonrası senaryoların ele alındığını gösteriyor. Avrupa Birliği liderleri yirmi üç Ekim'de Brüksel'de krizi konuşmak üzere toplanıyor. Krizdeki ülkeler toplantıdan rahatlatıcı kararlar çıkmasını bekliyor. Beklentilerin odağındaki Almanya'nın Ekonomi Bakanı Wolfgang Schäuble, Yunanistan için uzun vadeli bir çözüme ihtiyacımız var. Bunun için Yunanistan'a bir borç indirimimiz olmayacak diyerek beklentileri boşa çıkardı. Diğer taraftan zor günler geçiren Portekiz'de yeni göreve gelen Merkez Sağ hükümet kesintilerin yer aldığı iki bin on iki bütçesini açıkladı. Acı reçete yorumunun yapıldığı kesintilerden en çok etkilenecek kısım olan kamu çalışanları tasarruf tedbirlerine karşı ülke genelinde greve gitmeye hazırlanıyor.